Bu cesareti biz verdik tabii. Araziyi satmayı teklif ediyor.
Ne kadar istiyor?
İhalede fazladan ödediği kadarını aldığı fiyatın üzerine koymuş. Maksadı gayet açık. Hala neyin peşinde olduğu belli.
Aslında bir an önce bu projeye başlamazsak büyük zarara uğrayacağız. Bana sorarsanız anlaşın derim. İki ay içinde kaybedeceğimiz para ödeyeceğimiz farkın en az üç misli olacak.
Bunu bildiği için böyle bastırıyor tabii. Bence boyun eğme amca.
Toplantı bitmiştir.
Fizibilite raporları açık.
Behlül sen kal. Bu işi sen çözeceksin.
Ben mi?
Semiyer Holding'in Hilmi Önal'dan çok bize ihtiyacı var. Benim yanımda olmaları için birçok sebep var. Ama onlarla karşı karşıya gelmek istemiyorum. Şimdilik. Bu konuda beni sen temsil edeceksin.
Tabii. Nasıl istersen.
En büyük kozumuz da Batman'daki arazimiz. Bizim arazimiz o adamlar için Hilmi Önal'ın ortaklığından çok daha değerli.
Sizin asıl faaliyet alanınız petrolcülük. O araziyi Hilmi Önal'ın isteğiyle hiç ihtiyacınız yokken aldınız. Ama Ziyagil Holding'i de karşınıza aldınız böylelikle.
Yok canım.
Öyle. İlk benden duyun istiyorum. Ziyagil Holding de petrol işine giriyor. Piyasaya girdiğimiz anda da en güçlü biz oluruz tahmin edersiniz. Batman'daki arazilerimiz son derece verimli. İşletmeye hazır.
Behlül işe iyice ısınmış. Darısı başına.
Hepimiz birden iş adamlığına soyunursak bu mekanlar bizsiz ne yapar baba?
Evet, okuldan çok buralarda görüyoruz birbirimizi.
Aslında belli etmemeye çalışıyorum ama sınavlar konusunda ben çocuklardan daha heyecanlıyım.
Biz de yaşayacağız o heyecanları.
Dur bakalım, daha sizinkilere çok var.
Bilmiyorum. Böyle etrafımdakileri gördükçe benim de gözümde büyüyor.
Nihat, neyin var senin?
Bir şeyim yok.
Sanki zorla gelmiş gibi bir halin var.
Size öyle geldi herhalde.
Çok çalışıyor, yorgun.
Tatile gidersiniz artık bir yerlere.
Bakalım, işten fırsat bulursa.
Acıktık Nesrin.
Hazır efendim, buyurun.
Hadi bakalım.
Deniz Hanım'la çocuklara da haber ver.
Söyledim, gelecekler.
Ee Nihat, babanın yeni arazisinden ne haber? Başlıyorlar mı inşaata?
Hiç ilgilenmiyorum. Herhangi bir bilgim yok.
Beklettik, kusura bakmayın.
Nihal nerede?
Çalışıyor hala. Bir şeyler atıştırırım dedi, ben de ısrar etmedim.
Ben pes ettim vallahi. Tamam. Bitirdim olayı. Yarın kitap kapağı bile açmayacağım. Zaten öbür gün sınav. Oh, ondan sonra rahatım.
Pazar günü ablanın sınavı bitene kadar kimse oh demeyecek.
Girin.
Tepsiyi almaya geldim. Yememişsin daha.
Hmm.
Alayım mı?
Yok kalsın, didikliyorum arada.
Nasıl gidiyor?
İyi. Deneme sonuçlarına bakılırsa kazanmam kesin.
Hadi inşallah. Belki ben de Almanya'da üniversiteye gideceğim.
Ya.
Babam bütün imkanları zorlayacak. Çok istiyor bakalım.
Ne güzel olur biliyor musun? Ay çok sevindim senin adına.
Aptal Beşir de tutturmuş açık öğretimi bırakıp gemilerde çalışacağım diye. Ne o, dünyayı gezecekmiş.
Mezuniyetine az kaldı onun.
E deli. Kafasına taktığı her neyse hayatını mahvetmeye değer mi? Neyse ben seni meşgul etmeyeyim, sen çalış.
Dolma alsana, seversin sen.
Yo, son günlerde hiç iştahım yok.
Sıcaklar etkiliyor tabii.
Çok.
Buyurun.
Oo Elif.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Lütfen rahatsız olmayın.
E buyur o zaman, geç otur. Nesrin.
Kusura bakmayın, habersiz geldim.
Ne demek canım, burası senin de evin.
Çok sevindik.
Hele ben?
Ee ne haber?
Sormayın, nişanlım kayıp yine. Arıyorum, telefonu da kapalı.
Şu anda bir iş görüşmesinde.
Behlül.
Evet Behlül. Holdingin işleri için koşturuyor bu gece.
Bana bir şey söylemedi de merak ettim.
İyi ki söylememiş, yoksa gelmeyecektin.
Ay ay.
Ay.
Ay ne bu telaş?
Elif Hanım geldi de.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Sağ ol. Sağ ol.
Bakayım. Aa, kızım niye bir şey yemedin sen?
İştah sıfır.
Sınav heyecanı mı?
Bilmem galiba.
Olmaz ama zayıf düşersin.
Beşir nerede?
Bahçede.
Bugünlerde yalnız kalmak istiyor. Üstüne gitmiyoruz biz de. Malum morali bozuk.
Ben bir bakayım şuna.
Ben de sorayım bir şey istiyor mu diye.
Otur kızım. Sen yemeğini ye.
Nihal Hanım birdenbire nasıl değişti değil mi? Çok havalı oldu.
Beşir! Beşir? Niye cevap vermiyorsun?
Duymadım.
Çok üzülüyorum bu haline. Gurur meselesi yapıyorsun ama sağlığı elverişsiz diye askere alınmayan bir tek sen değilsin dünyada.
Ya lütfen. Ben artık bu konuda konuşmak istemiyorum. Aynı lafları duymaktan bıktım. Kimse teselli etmeye çalışmasın artık, yeter.
Anladım ben. Sen bizden uzaklaşamadın diye bozuluyorsun asıl.
Yo. Yakında nasıl olsa gideceğim.
Ay saçmalama Beşir. Ya Cemile de söyledi, yok gemilerle falan gidecekmişsin. Ya durup durup nereden çıkardın hiç anlamıyorum.
Anlamanı bekleyen yok zaten.
Bir dakika. Sen niye bana böyle tavır aldın? Bu moral bozukluğuna bağlı değil biliyorum ben. Çoktandır seziyorum, var sende bir tuhaflık.
Lütfen, yalnız kalmak istiyorum.
Bir de bana söylüyordun seçimlerini doğru yap sonra üzülme diye. Ya okulu bırakıp gemi maceralarına atılmak doğru bir seçim mi sence?
Değil belki ama boş ver. Nasıl olsa kimse kimseden nasihat istemiyor. Herkes bildiğini okuyor sonuçta. Sonunda acı çekeceğini bile bile.
Bazen bir tek gül bile yetiyor bütün doğruları bir kenara atmaya.
Gül ne alaka?
Balo gecesinin anısına saklayacağın o gül var ya. Dikenlerinin canını yakması çok yakın bence.
Bir dakika, sen ne söylemeye çalışıyorsun bana? Sen o gece gördün mü bizi gelirken? Niye göstermedin kendini? Yoksa Behlül'le gidişimize başka anlamlar mı yükledin?
Ben değil sen yüklüyorsun.
Ne diyorsun sen ya? Ay ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Canın yanmasın diye uyarmaya çalıştım seni kaç kere. Bilerek, isteyerek anlamazdan geliyorsun. Senin ona yüklediğin anlamlar, sulara attığın dilekler... Onun için sulara yazılan yazılar kadar önemsiz.
Sen benim dilek kağıdımı mı okudun? Ay ne ayıp şey. Kim verdi o hakkı sana? Şakaydı o bir kere, şifreydi. Behlül'le bir ilgisi yok. Aslında sana açıklama yapmak zorunda da değilim. Ama senin yaptığın çok çirkin bir şey.
Karanlıklar bazı çirkinlikleri örtmeye yetmiyor Nihal.
Ne söylemeye çalışıyorsun bilmece gibi? Deli mi ne? Sen gerçekten hastasın. Hoş geldin.
Ne haber?
İyilik.
Amcam evde mi?
Evde. Nişanlın da gelmiş.